İZMİT Belediyesi Meclis Üyeleri ve idari personeller İzmit Belediyesi Başkanı Fatma Kaplan Hürriyet'in ev sahipliğinde gerçekleşen iftar yemeğinde buluştu. İzmit Dernekler Yerleşkesi'nde gerçekleşen iftara AK Parti, Cumhuriyet Halk Partisi, Milliyetçi Hareket Partili meclis üyeleri ve eşleri katılım sağladı. Güzel bir havada geçen iftar yemeğinde Başkan Hürriyet misafirlerini kapıda karşılayarak yakından ilgilendi. Meclis üyelerinin yanı sıra Milliyetçi Hareket Partisi İzmit İlçe Başkanı İlker Kazan ve AK Parti İlçe Başkan Yardımcısı Sinan Üneri iftar yemeğine katılanlar arasında yer aldı. İzmit Belediye Başkanı Fatma Kaplan Hürriyet yaptığı konuşmada şunları söyledi.
6 yıl sonra bir Ramazan'da gerçekten bir arada samimice, beraberce, sadece iftar açmak ve beraberce dostane, siyaset ötesinde dostane sohbet etmek çok çok kıymetli. Ben milletvekilliği döneminden de mecliste bir sürü tartışmalar yaşarız ama meclis kapandı mı hadi gidelim çay içmeye deriz. İşte bu hani insanlığımız, birbirimize sonuçta yüz yüze bakıyoruz, çok kıymetli. Siyaset, siyaset arenasında zaten yapılır. O yüzden bu akşam böyle 2 saat ara vermiş olduk, bir iftar arası. İftardan sonra yarından itibaren nerede kalmıştık deriz ama bu akşam hoşgörünüz için, bizlerle birlikte olduğunuz için, bu iftar programında davetimi kırmadığınız için çok teşekkür ediyorum. Nezaketiniz, hoşgörünüz için. Hayırlı Ramazanlar diliyorum bütün meclis gruplarımıza, bütün üyelerimize. Rabbim tuttuğunuz oruçları, ettiğiniz duaları kabul etsin inşallah.
AK Parti İzmit İlçe Başkan Yardımcısı Sinan Üneri, iftarda bizi ağırlayan Fatma Kaplan Hürriyet'e teşekkür ediyorum. Kırgınlıkların unutulduğu, rekabetin devam ederek birbirimizi kırmadan güzel bir siyaset olmasını temenni ediyorum ifadelerini kullandı.
İzmit Belediye Başkanımız Sayın Fatma Kaplan Hürriyet Hanımefendi'ye bu mübarek Ramazan'da bizleri buluşturduğu için iftar davetinde çok teşekkür ediyorum. Ve bu iftar programını kendileri de ifade ettiler ama kırgınlıkların unutulduğu, bundan sonra rekabetin devam ederek ama hiçbir şekilde de birbirimizi kırmadan güzel bir siyaset başlangıcı olmasını temenni ediyorum.